Beraberce tekrarlayalım inşallah. Esselamu aleyküm.
Esselamu aleyküm.
Dare kavmi mu'minin
Dare kavme müminin.
ve inne inşallah
Ve inne inşallah bikum lahikun.
bikum lahikun. Sizlere selam olsun.
Sizlere selam olsun.
Ey müminler yurdunda metfun olanlar.
Ey müminler yurdunda metfun olanlar.
Bizler de yakın bir zamanda
Bizler de yakın bir zamanda
sizlere kavuşacağız.
sizlere kavuşacağız.
Esselamu aleyki
Esselamu aleyki
ya ümmül müminin
ya ümmül müminin
Hatice binti Huveylid.
Hatice binti Hüveylid.
Esselamu aleyki
Esselamu aleyki
ya ümmül müminin
ya ümmül müminin
Hatice binti Huveylid.
Hatice binti Hüveylid.
Esselamu aleyki
Esselamu aleyki
ya ümmül müminin
ya ümmül müminin
Hatice binti Huveylid.
Hatice binti Hüveylid.
Selamımız sana ey müminlerin annesi.
Selamımız sana ey müminlerin annesi.
Türkiye'den gelen evlatların senin.
Türkiye'den gelen evlatlar.
Biz seni anne olarak kabul ettik. Sen de bizi evlatların olarak kabul eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ım şu müminler yurdunda metfun olan bütün ehli imana rahmetini, mağfiretini sen tecelli ettir. Selamlarımızı onlara ilet Allah'ım. Başta Hatice annemiz olmak üzere burada bulunan bütün ashab-ı kiram efendilerimize, Esma anamıza, Abdullah İbni Zübeyir'e selamlarımızı ulaştır Allah'ım. Biz on dört asır sonra geldik. Annelerimizden daha aziz bildik o annelerimizi. O annelerimizin sertacıdır Hatice annemiz. Allah'ım biz göremedik onu, hasretindeyiz. Ne olur ahirette bizi ondan ayırma. Onun eteklerine tutunarak senin huzuruna gelmeyi bizlere nasip eyle. Hayatımızın sonuna kadar o nasıl risalet davasına anne olduysa, yoldaş olduysa bizi de bu davaya yoldaş eyle Allah'ım.
Onun fedakarlığından nasiplendir bizleri Allah'ım. Onun mücadelesinden bizleri de nasiplendir Allah'ım. Hatice annemizin en güzel taraflarından birisi hiçbir beklenti içerisine girmemesiydi. Allah'ım bizi de beklentisiz bir biçimde bu dava, davanın neferlerinden eyle. O annemiz yirmi beş yıl boyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kol kanat gerdi. Allah'ım sen onun derecesini âli eyle. Ona vereceğin mükafatları daha da yücelt Allah'ım. Bizi de ona, onu da bize cennette arkadaş eyle, yoldaş eyle. Buradaki hasretimizi hiç değilse cennette dindir Allah'ım. Cennette onunla beraber olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. O hasretin içindeyiz. Bizi o hasretin içerisinde daha da bu ıssız çöllerde farklı bir halde bırakma Allah'ım. Bizi her zaman onu kazanabilecek amellerin sahibi et Allah'ım. Hayatımızın sonuna kadar davamızı risalet davası olarak belirleyebilmeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Hatice annemizin mücadelesini mücadele olarak belirleyenlerden eyle Allah'ım. Allah Resulü'nün vefasından vefa adına ders alanlardan eyle Allah'ım. Ve son nefesimize kadar da bizi bu yolun sakinlerinden eyle Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Burada bulunan bütün ölmüşlere, ehli iman vefat edenlere, hasreten Hatice annemizin ruhuna bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif hediye edelim inşallah. El Fatiha.